Doğu Saraybosna Belediye Başkanı Ljubisa Kozic bir çalışma ziyareti için Krasnodar'a geldi.
Краснодар прибыл с рабочим визитом глава города Восточное Сараево Любиша Чосич.
Bugün, ticari ve ekonomik ilişkileri geliştirmek amacıyla, bölgesel başkentin işletmelerini yakından tanıdı.
Сегодня с целью развития торгово-экономических отношений он ознакомился с предприятиями краевой столицы. О том, как будет развиваться сотрудничество между городами, расскажет Анна Мальгина.
Anna Malgina size iki şehir arasındaki işbirliğinin nasıl gelişeceğini anlatacak. Zirvenin ilk noktası, çöp atıklarının değerlendirilmesi ve geri dönüştürülmesine yönelik işletme oldu.
Первой точкой объезда стало предприятие по утилизации и переработке мусорных отходов. Они работают по уникальной запатентованной системе.
Benzersiz patentli bir sisteme göre çalışıyorlar. Ana prensip çevre dostu olması, emisyon olmaması ve çevreye atık bırakmaması.
Главный принцип – экологичность, никаких выбросов и отходов в окружающую среду. Здесь проектируют и создают рукавные фильтры, адсорберы, градирни, системы водоподготовки.
Burada torba filtreler, edzorberler, soğutma kuleleri, su arıtma sistemleri tasarlıyor ve inşa ediyorlar.
В общем, высокотехнологичное оборудование полного цикла.
Genel olarak, tam bir döngünün yüksek teknolojili ekipmanı. İşletme birkaç yıldır Ulusal İşgücü Verimliliği Projesi'ne katılmaktadır.
Предприятие уже несколько лет участвует в национальном проекте «Производительность труда». Коммунальные отходы.
Katı belediye atıkları.
Твердые коммунальные отходы.
Burada parçalanıyor, burguya yerleştiriliyor ve gaz arıtma sistemi aracılığıyla yakılıyor.
Здесь они э, измельчаются, попадают в шнек и дальше сжигаются. И через систему газоочистки уже очищенный газ.
Doğu Saraybosna Belediye Başkanı Sayın Ljubisa Kozic, Rusya'daki atık imha sistemlerinin nasıl çalıştığını ilk kez duymuyor.
О том, как работают системы утилизации отходов в России, мэр Восточного Сараева господин Любиша Чосич слышит не впервые.
Uzun zamandır kentinin atıklarını çevre dostu ve ucuz bir şekilde bertaraf etmenin bir yolunu arıyordu.
Он давно ищет способ утилизировать отходы своего города экологично и недорого. Пытался найти решение в странах Европы, но они оказались неоправданно дорогими, говорит он.
Avrupa ülkelerinde çözümler bulmaya çalıştığını, ancak bunların makul olmayacak kadar pahalı olduğunu söylüyor.
Краснодарское предприятие готово выполнить такой заказ.
Krasnodar şirketi böyle bir siparişi yerine getirmeye hazır.
На территории Боснии и Герцеговины три с половиной миллиона населения нет ни одного комплекса, который сортирует и сжигает мусор.
Bosna Hersek'in üç virgül beş milyon nüfuslu topraklarında çöpleri ayrıştıran ve yakan tek bir kompleks bile yok.
На протяжении трех последних лет много где был.
Son üç yıl içinde pek çok yere gittim. Çek Cumhuriyeti'nde, Prag'da, İtalya'da, Moskova'da.
В Чехии, в Праге, в Италии, в Москве, потом в Кемерово ездил.
Sonra Kemerovo'ya gittim.
Но на протяжении трех лет пока не решили поставить такое оборудование.
Ancak üç yıldır henüz böyle bir ekipman kurmaya karar vermediler. Ama şimdi böyle bir hedefleri var.
Но у них сейчас есть такая цель. Прямо от президента указания.
Doğrudan başkanın talimatıyla, Vostochny Sarayev'in başkanı Krasnodar şirketindeki sorunu çözmenin yollarını buldu.
Пути решения проблемы глава Восточного Сараева нашел на краснодарском предприятии. Компания измеряет уже более двенадцати лет своей истории и за это время произвела более семисот единиц оборудования разных конструкторских особенностей, которые за счет индивидуального проектирования представляют из себя индивидуальный образец.
Şirket, on iki yılı aşkın bir süredir ölçüm yapıyor ve bu süre zarfında, bireysel tasarım nedeniyle bireysel bir örnek olan farklı tasarım özelliklerine sahip yedi yüzden fazla ekipman üretti. Teorik kısım tamamlandıktan sonra şehir müdürü, şirketin nasıl çalıştığını ve organize olduğunu göstermek üzere atölyelere götürülür.
Теоретическая часть закончена, и главы города едут в цеха, чтобы показать, как работает и устроена компания. И поподробно о каждом процессе, который проводят установки.
Ve burada tesiste gerçekleştirilen her bir işlemin ayrıntıları, asılı partiküllerin katı kısmını dövdükten sonra, asidik gazları gidermek için kuru reaktif, alkali enjeksiyon ünitesi bulunmaktadır.
После того, когда мы отбили твердую фракцию взвешенных частиц, производится узел впрыска сухого реагента щелочного для того, чтобы убрать кислые газы. Впереди у Любиша Чосича еще два дня в Краснодаре.
Besaçevik'in Krasnodar'da iki günü daha var. Şehrin en eski tapınaklarını ziyaret edecek, tarihi hakkında daha fazla bilgi edinecek.
Он посетит старейшие храмы города и больше его истории. В планах также недвижимость расширение центра,
Planları arasında bölge merkezindeki sağlık kurumları da var. Çalışma ziyaretinin sonunda bölgesel başkentin başkanıyla bir toplantı yapılması planlanıyor.